Merhaba çocuklar. Dersimiz 4. sınıf Türkçe sözcük bilgisiyle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde sözcük gruplarının anlamını tahmin etme, eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler, eş sesli kelimeleri öğrenmiştik. Şimdi de yabancı dillerden dilimize giren sözcüklerle devam ediyoruz. Evet, yabancı dillerden dilimize giren sözcükler. Yabancı dillerden dilimize geçen sözcükler dil açısından çeşitli uyumsuzluklara yol açmaktadır. Dil kurallarının korunması için yazılarımızda ve konuşmalarımızda yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıklarını kullanmaya dikkat etmeliyiz. Ne demek istemiş bize bilgi notumuzda? Demiş ki dilimize sahip çıkalım. Türkçe karşılığı var iken yabancı sözcüğü kullanmayalım. Bu halk arasında o kadar çok yaygınlaştı ki artık yabancı kelimeler sanki Türkçeymiş gibi o kadar çok kullanılıyor ki artık kulağımızı hiç tırmalamıyor. Sanki Türkçesi oymuş gibi bize geliyor. Birazdan mesela birkaç tane örnek vereceğim. Aa, bu da mı yabancıymış diyeceksiniz. Çünkü biz artık o kadar çok sık kullanmışız ki yabancısını Türkçe zannetmişiz. Yani o kadar fazla kullanmışız. Şimdi örneklere bakalım isterseniz. Telefonuma mesaj geldi. Cümledeki mesaj sözcüğünün Türkçe karşılığı iletidir. Bakın mesela hepimiz mesaj diyoruz değil mi? Hiç kimse ileti demiyor. Halbuki Türkçesi ileti. Okuldaki anonsu herkes duymuştu. Cümlesindeki anons sözcüğünün Türkçe karşılığı ise duyurudur. Bunu biliyoruz ama nedense anonsu kullanmaya devam ediyoruz. Maç öncesi antrenman yaptık cümlesindeki antrenman sözcüğünün Türkçe karşılığı alıştırmadır. Bunu neredeyse hiç kullanmıyoruz. Sadece matematik derslerinde alıştırmalar diye başlık atıp orada kullanıyoruz. Hiçbir şekilde futbol maçında, yani öncesinde yapılan o alıştırma çalışmalarına hiç kimse alıştırma demiyor. Herkes antrenman diyor. Evet, şimdi birkaç tane etkinlik yapalım. Ondan sonra da dersimizi bitirelim. Evet, ilk etkinliğimizde aşağıdaki yabancı sözcükleri Türkçeleriyle eşleştirelim demiş. Örneğin burada star sözcüğü var. Star sözcüğünün Türkçesi nedir? Yıldız sözcüğüdür. Bunu biliyoruz. Seans sözcüğünün Türkçesi nedir? Seans süre demektir. Full deyince mesela gidiyoruz benzinlikten benzin alıyoruz. Orada ne diyoruz? Arabayı fulle diyoruz. Halbuki ne diyoruz aslında? Ne dememiz gerekir? Arabayı tam doldur dememiz lazım değil mi? Evet.
E-mail. Hepimiz bunu kullanıyoruz. Kimse elektronik posta demiyor, değil mi? Sanal ne demek sanal? Gerçek olmayan demek. Evet, printer'da ne demek? Bu İngilizce bir kelime. Türkçesi yazıcı demek. İşte gördüğünüz gibi star sözcüğü yerine yıldızı, seans yerine süreyi, full yerine tamı, e-mail yerine elektronik postayı, sanal yerine gerçek olmayanı, printer yerine yazıcıyı kullanmalıyız. Şimdi başka bir örnekle devam edelim. Dilimize girmiş bazı yabancı kelimelerin Türkçe karşılıkları etkinliği var şimdi. Burada yabancı sözcüklerle Türkçelerini eşleştireceğiz. Tıpkı örnekte olduğu gibi. Örneğin exit sözcüğü yerine çıkış sözcüğünü kullanmalıyız. Alışveriş merkezlerinde, otoparklarda exit sözcüğünü görüyorsunuzdur. Ama Türkçesi neymiş? Çıkış demekmiş. Şimdi trend, link ve laptop sözcüklerinin Türkçelerini bulalım. Trend ne demektir çocuklar? Trend yönelme, eğilme demektir. Trend sözcüğünün Türkçesi budur. Laptop nedir? Laptop ise dizüstü bilgisayar demektir. Link ne demekti? Link de bağlantı demekti. O halde trend yönelme, laptop dizüstü bilgisayar, link bağlantı yani ilişim bağlantı demek. Şimdi ikinci etkinliğe bakalım. Star, yıldız, bunu biraz önce yapmıştık zaten. OK ne demek? Konuşurken sıklıkla kullanıyoruz ya da yazarken OK diyoruz. Halbuki ne demek istiyoruz orada? Onaylamak yani tamam demek anlamında OK. Spontane ne demek? Spontane plansız, kendiliğinden gelişen durumlar demek. Seans ne demek? Seans süre demiştik zaten bunu. Oturum, kez, süre. İki seans geleceksin diyoruz mesela ama halbuki orada neyi kastediyoruz? İki oturum, iki süre boyunca geleceksin yani iki kez geleceksin anlamında. Evet, diğer etkinliklerle devam edelim. Score sözcüğü ne demektir? Score sonuç demektir. Selfie son zamanlarda günlük hayatta o kadar çok sık duyuyoruz ki, değil mi? Selfie ne demek aslında? Öz çekim demek. Döviz ne demek? Döviz yabancı ülke parası demek. Politika ise siyaset demektir. İşte Türkçeleri varken bunları kullanmaya dikkat edelim. Evet, show ne demek? Show. Show gösteri demek tabii ki. Aroma ne demek? Has koku. İnternet ne demek? Genel ağ demektir. Galeri ne demektir? Galeri de sergi demektir. Aşağıda yine market, spiker, anons ve ofis sözcükleri var. Şimdi bunları isterseniz söyleyeyim size. Market ne demektir? Satış merkezi. Spiker, konuşmacı. Anons, duyuru. Ofis ise iş yeri demektir. İşte bunlar dilimize çocuklar yabancı ülkelerde kullanılan kelimeler artık sanki Türkçeymiş gibi kullanmaya başlamışız. Bunların yanında birkaç tane daha var. Onları da söyleyeceğim size. Lütfen Türkçeleri varken Yabancı sözcükleri kullanmamaya özen gösterelim. Örneğin restoranta gittiniz, yemek yediniz. Hemen yanınıza bir kağıt koyuyorlar. O kağıdın adı nedir? Yediklerinizi içtiklerini yazılan kağıdın adı. Ona adisyon deniyor. Ama Türkçesi nedir? Hesaptır. Hesap varken adisyonu kullanmayacağız. Veya bir iş yeri başvurusuna gittiğinizde biyografinizi yazın gelin diyorlar. Biyografi nedir aslında? Biyografi dediğimiz şey özgeçmiştir. İşte İngiliz dersine kim girecek dediğimizde branş öğretmeni diyoruz. Halbuki branş değil, kol, dal. O alana özgü bir aslında bir alanda özelleşmiş bir durumdan bahsediyoruz. Efor. Ne demek efor? Çaba demek. Veya işte alışveriş yaparken iskonto, %10 iskonto yapalım. %10 iskonto dediği şey indirim. Mesela tatil. Tatil Türkçe mi? Hayır. Tatilin Türkçesi dinlence demek. Dinlence. Veya mouse. Hepimiz kullanıyoruz değil mi? Bilgisayar kullanırken mouse şu an belki de yanı başınızda var. Onun adı nedir aslında? Faredir. İşte o kadar fazla kelime var ki aslında Türkçelerini bildiğimiz halde yabancılarını kullanmaya devam ettiğimiz. Bundan sonra bu öğrendiğiniz ve daha da öğreneceğiniz birçok kelimeyi lütfen Türkçelerini kullanmaya özen gösterelim. Türkçemize sahip çıkalım. Yoksa ilerleyen zamanlarda bu hemen olmaz tabii ki. Yıllar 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 sonra bir bakmışsınız ki Türkçe kullandığımız kelime sayısı bir elimizin beş parmağını geçmez olmuş. Ve dilimizi bizden sonraki gelecek nesillere taşıyamamış oluruz. Bunu istemeyiz herhalde. Bunun için size düşen görev Türkçe kelimeleri kullanmaya devam etmek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.